Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayım. <clears throat> Bugün Mortal Kombat oynuyoruz.
Mortal Kombat 11. 11.
Ve yanımda gaseyday var. Hoş geldin.
Herkese selam arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<clears throat> Şimdi Mortal Kombat 11 biraz eski durabilir Mortal Kombat 1 çıktığı için ama bizde de bu var yani ne yapalım, para yok o kadar da. Ben direkt şeye atayım o zaman. <clears throat> GS'ye atıyorum ben direkt daveti. Gelsin. Bekliyoruz. Kabul edecek misin?
Ulan bir şey diyeceğim.
<clears throat> Tokatlayacağım ben seni.
Arkadaşlar level'a fazla bakmayın.
Tokat manyağı yapacağım seni. Bekle.
Scorpion. Scorpion.
Gel bunu seçeceğim ben.
Erron Black.
Canını çekmiştim inşallah biraz.
Ben
Birkaç mermi ister misin aslan parçası?
istemem.
İstersin istersin.
İstemem istemem gerek yok kardeşim.
<coughs> İstersin ya.
İstemem gerek yok kalsın.
Shirai Ryu Fire.
<coughs> Arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden videoda biraz fazla öksürük sesi olacak. <coughs> O zaman fight başlasın. Hı.
<laughs>
You live life alone. Round one. Fight!
Bak bak bak. Aa lan bir dakika.
Aynı.
Aa bir dakika dur, ben basıyorum ha. Yanlış tuşa basıyormuşum ben. Bu arada evet. İndirdi adam bizi. Ya yapma ama. Al bakayım bunu. Dur özellik kullanayım azıcık ya. Hangisi hangisi şimdi? Al bakayım. Ama onu ben vurdum. Lan o nasıl oluyor? Lan çekme Allah Allah.
Ya yeter, çekip çekip duruyor bak.
Kanka Scorpion dediğim budur ama şimdi.
Aa yakaladım. Aa yakalayamadım.
Aynen aynen. Yakaladın aynen.
<laughs> Ya. Oğlum bak bir de dalga geçiyor, ayıptır.
Ya dalga geçmiyoruz şimdi ya.
<laughs>
Dostluk maçı atıyoruz.
Dostluk maçı mı? Oğlum ben sana fatality çakınca görürsün sen dostluk maçını. Ya bak adam silah çektirmiyor birader.
Bu arada fatality çekme, sarı dolar yersin kanka. Fatality çekmeyeceğiz ha. Sarı dolar yeriz.
Boş ya oğlum, yersek yeriz Allah Allah. Hem evin blokun fatalitesi öyle şey değil yani, sabdolar yenecek şekilde değil oğlum. Aa ama bak. Bastım o tuşa. Oğlum. <laughs> Yerde yakalayabiliyor musun? Ucucuna yakaladım bu arada, neyse. Aa yeter. Bir destur ama aslan parçası. Ya yeter bak, iki defa aynı şey yapıyor.
Kanka Scorpion budur kardeşim.
Ama zaten iki tane özelliğim var. Onun da basıp basıp duruyorsun. Allah'ım yarabbim ya. Şimdi kanka bundan mı sarı dolar bundan sarı dolar yemeyeceğiz mi şimdi Allah'ım ya.
Bundan yemeyeceğiz ya.
Allah'ım biz zaten yemişiz yiyeceğimizi, neyse ya.
Baya iyi oynadın vallahi baya.
İyi oynadın da rakip çok sıkıntıydı. Scorpion. <laughs> Scorpion zaten şeyin counter'ı. Neydi? Antis zaten.
Mortal.
Aaron'ın zaten antisi Scorpion. Dur bekle, ben sana göstereceğim.
Kabal.
Kabal mı? Tamam gel bakayım aslan parçası. <clears throat> Şunu seçeyim. Seçmesen ya. Gerek yok.
Shinnok's Bone Temple.
Bu ne lan? Ne seçtin?
<laughs> Ben ne bilmiyorum ne seçtiğimi.
O ne be? Bro.
Brrr.
Bu arada seni çok sinir edeceğim, biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. İlk, vallahi iyi oynayacağını düşünüyorum bu kadar.
Round one. Fight.
Sen bayağı sinirlendin bana.
Evet. <laughs> Ulan bak havadan mı vuruyorsun ikide bir? <laughs> Lan o nasıl bir mantık?
Bu da Mortal Kombat hızlı oyun ya, gözünüz yakalıyor. Aa bir dakika, ben onu basmadım ama. Aa nasıl lan? Bir dakika, arkamdan mı geliyordun sen?
Evet.
Oğlum ben onu nasıl bloklayacağım o zaman?
Vallahi ben de bilmiyorum. Oradan başka bir şey basmayacaksın herhalde orada.
Round two. Fight.
Lan o nasıl Beyblade yaptı beni. Oğlum yaklaş azıcık. Şu an evet oyun durdu bir hafiften, Allah yapıştırdım.
Evet, bunu da sen aldın, güzel.
Final round. Fight.
Ama söyleyeyim yani, sen de aynı şeyleri yapıyorsun.
Ve zaten oğlum benim zaten 3 tane özelliğim var, ne yapmamı bekliyorsun? Aslında senin de aynı şey bekliyordun da yani oğlum. İnsan azıcık bir yani Scorpion'a kılıç falan, en azından kılıçlı olanı seçmişsin. Şey yapmıyorsun o yüzden diyorum yani hatta.
Benim istediğimi bassa bugün. Aslında belki alırım seni. Bak nasıl olmadı?
Aa yaptım lan. Yani yapamadım. Aa, yani yaptım da yemedi.
Güzel. Penişe mi atmaya çalışıyorsun harbiden?
Yemedi. <laughs> Ulan.
Baraka wins.
Atamadım ya.
Şimdi ne seçsek?
Ay ben böyle karakterin ağzını. Nasıl bir ağzın oğlum senin? Neyse. <clears throat>
Şimdi alalım ya.
Bakalım. Başka güzel olur.
Robo.
Sub-Zero mu alsam? Ne alsam ben?
<coughs>
Sub-Zero alayım bu sefer de.
Sub-Zero.
Al bakayım.
Bu arada hiç oynamadığım bir karakter genelde.
Cyber Lin Kuei Assembly.
Ben de bunu çok oynamadım bu arada. Bir kere oynadım o kadar. Cidden şakası, bir kere oynadım bu karakteri. <laughs> Bilmiyorum daha ne var.
Biliyorum biliyorum ben. Bak,
You have mastered Cole. Round one.
oynayalım bakalım.
Bu ne lan? Aa. Oğlum 4 tane özelliği var karakterim. Aa. Aa, onu ben yapacaktım. Ben. Aa, ben bastım ama ben de bastım oğlum. Ya.
Vallahi o iş lan.
Benimkini kabul etmedi bu arada.
O iş şansadır ya.
Benimkini kabul etmedi bu arada. Başlarım böyle işe.
Round two. Fight.
<laughs> Oy bir dakika, bu çok iyiymiş. Seni böyle yapamam ki. <laughs>
Yap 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 sen.
Hoşuna gidiyor mu? Aa, bastım ama C. Ha, yakaladım.
Ama yani sadece uzaktan.
Final round. Fight.
Ne yapabilirim oğlum yani? Yakından benim karakter yavaş. Öyle bir şey var bak, fark ettin. Ya ama nasıl bir mantık? Ha, yakaladım. Öldün ya galiba.
Hayır.
Emin misin?
Öl. Oğlum onu ölmeyen de yani ne hayır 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 hayır. Hayır. Aa, hayır. Aa. <laughs> İşte bu. Ha. <clears throat>
Hocam karakterde silah hariç bir şey yoktur ya bu arada. Yani o Robocop'ta.
Yedin mi cidden? Fatality attım sandın değil mi? Oy moonwalk. Ha. Fatality attım sandın değil mi?
Yok. <laughs> Oğlum yerine dans eden adamdan niye patates atacağını sanayım.
Hakikaten. <laughs> Yani bu kadar bir dans ederken niye fatality atayım?
Video kaç dakika oldu?
Bakalım bir. 13. Tamam, birkaç dakikada oynarız.
Bir yerde. Ne alayım ben ya?
Bilemedim ki.
Ben Kung Lao'yu yemin ederim hiç oynamadım.
Bu arada bir sonraki video için önerileriniz varsa, yani şu karakter şu karakter kapışın derseniz yani yorumlara yazabilirsiniz.
Valla ben Kung Lao oldum hiç oynamıyorum.
Yani yorumları inceleyeceğiz.
Ama Kung Lao'nun bayağı seri bir karakter olduğunu biliyorum.
<clears throat> Seri karakter o zaman.
Ne alacağım?
Ne alabilirim ki? Nightwolf alayım.
Hadi artık seç bir şey. Ya sen de uzaktan karakterler alıp duruyorsun ya.
Ne yapmamı bekliyorsun? Tamam, hem bu sefer sen de uzaktan karakter aldın ama. Sayılmaz yani.
Aynen kanka aynen.
<laughs> Ulan Kung Lao'nun şapkası uzaktan.
Kung Lao. Uzaktan mı var ya? Uzağa atıyor mu ki?
Evet. <coughs> Atıyor.
İşte bilmiyorum ki o hiç oynamadım Kung Lao.
Oho. Oynamamış ki Kung Lao'yu.
Allah'ın kaç özelliği var falan.
Bir sonrakine Fatality videosu da çekeriz. Fatality'leri inceliyoruz videosu da. Onda muhtemelen sabı dolar yeriz.
Oğlum bu ne?
Arrogance like yours felled the Matoka.
Bunda ışınlanma falan var.
Evet.
What is wrong?
Bilmiyor mu ki?
Hell.
Taş sığlı.
Unchecked, it becomes a cancer.
Taş sığlı sıvı.
Al şunu. <laughs>
Ama istediğimi yapmıyor şu an. Ha.
Aa ne ara lan? Aa ben seni öldürmüşüm. Ben de diyorum senin şey ne ara açıldı? Senin canın bitmiş oğlum.
Öldüm ki ya.
Öldüm bu arada bence de. Işınlanmanın bir manası yok bu arada. Artık yani öldün.
Kanka bu garip bir karakter ya.
Round two. Fight.
Sürekli bak kontrollerini unutuyorum şunun. İkimiz de aynı hareketi yaptık galiba. Ah be. Ya lan bırak. Oğlum o ne lan? Taramalı tüfek gibi vurdu adam bana. Ya bak.
Ama geç ışınlanıyorum ki ışınlandığım çok belli oluyor yani.
Ha yakaladım. Yakalayamadım. Ha yakaladım sen.
Ya
<laughs> Ay oy oy. <laughs>
hı, geç uzağa at okunu bu kadar.
Ne yapmam bekle oğlum.
Oğlum ya ya
<laughs> Dur bekle bir dakika, özelliğine bakacağım <laughs> diyeceğim de. Hadi başka özellik alayım.
ya yürü.
Hadi başka özellik alacağım işte.
Öyle şey mi var?
Hayır işte yani uzaktan şey yapmayayım diyorsun ya. Aa yakaladım. Aa yakalayamadım.
Ya bir zahmet öldür. Karakterimin özelliği yok kanka.
Aa yapamadım.
L diye bir şey var. Basıyorum hiçbir şey olmuyor.
Nasıl bir karakter bu?
Benimki mi?
Ha.
Bir ışınlanma var. O da 5 saniyede ışınlanıp bitiriyor. Bir tane de özelliği var zaten yerinde dönüyor ya. O da bir tane zaten. Almayayım ben bunu.
O zaman video burada bitsin değil mi?
Evet bitsin.
Bence de. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.